Karaköy'de çinekop avındayız şimdi. Şöyle tuttuklarımızı gösterelim. Gayet boylara uygun. Bir taraftan da istavrit, kıraça falan yakalanıyor. Evet Emrah Bey, sizdeyiz.
Ha bu büyük. Dayı bak nasıl. Dayıcım. Bu güzel değil mi dayıcım?
14 Mayıs. Boğaz'da akın var. Karaköy'de de aynı şekilde devam ediyor. Bugün balığa gelen herkes kısmetini almış. Şöyle kovalara gösterelim mesela. Herkes kısmetini almış. Burada
Ya biz burada balık sanıp sen git orada video çek ya.
Emrah Bey bugün şov yapıyor. Evet.
Oğlum gel.
Gel bu o tarafa geç, yuvarlak bırak.
Reis o büyükleri nasıl yakaladın bir tanesini?
Yuvarlak.
İğneleri mi değiştireceğiz?
Yuvarlak. Peki. Dümdüz bana Yuvarlak bana bak.
Ha bu şey. Evet.
Aynen.
Yoksa yok.